Arkadaşlar herkese merhabalar. Videoma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda daha önceden oluşturduğumuz EMA taramasının farklı bir versiyonunu oluşturdum. Burada taramayı nasıl yapabileceğimize bakacağız. Öncelikle taramanın neyle alakalı olduğunu göstermeye çalışayım. Daha önceden EMA indikatörüyle işte kesişimleri falan bulmaya çalışıyorduk. Şimdi burada yaptığımız şey birkaç tane EMA indikatörünü ekleyebileceğiz. Ekledikten sonra buradaki açılış kapanış en yüksek en düşük değerleri de işleme katabiliyoruz tarama yaparken. Yani mesela EMA 200, EMA 100 ve EMA 50. Burada bir düşüş trendi var şu an. Ve fiyat mesela burada EMA 100 çizgisine değmiş. Ama 200'e değmemiş. Veya 50'nin daha yukarısına çıkmış. İşte bu şekilde taramaları kolaylıkla yapabileceğiz. Şimdi bu taramayı nasıl yapacağımıza bir bakalım. Siteye gidelim. Taramalar indikatörler altında değil de buradan stratejiler altında. Buradan EMA strateji. Şimdi burada Open, High, Low, Close, yani açılış, en yüksek, en düşük ve kapanış değerleriyle tarama yapabiliyoruz. Bir de EMA'ların kendileriyle, yani şu şekilde mesela buradan bir tane ekleyelim. Burada mesela kapanış değeri diyelim burada. Kapanış değeri EMA mesela 200'ün işte altında mı üstünde mi veya kesişim durumunda mı, yani yukarı doğru mu kesiyor yoksa aşağı doğru mu kesiyor? Bunu mesela burada close değeri EMA 200'ün üzerinde olanları tarayalım. Bir de buradan EMA ekleyelim. Buradan da mesela EMA 50 yukarısında neyin? EMA 200'ün. Burada tam olarak taradığımız EMA 50 değeri EMA 200'ün üzerinde olacak. Close değeri de yine EMA 200'ün üzerinde olacak. Başka bir tane daha ekleyelim. Buradan da mesela close değeri EMA 50'nin de üzerinde olsun. Mesela burayı tarayalım. Şu an bunlar çıktı. Mesela XMR USDT'de varmış. Hemen ona bakalım. Veya şuradan da bakabiliriz. Yanlış yazdık. Şu şekilde. Şu an 4 saatlikte. Şu an kapanış değeri EMA 200'ün üzerinde ve EMA 50 EMA 200'ün üzerinde ve yine kapanış değeri EMA 50'nin üzerinde. Gördüğünüz gibi. Burada da şuradaki değeri şöyle 200 olarak değiştirirsek burada da gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir tarama yapalım. Bu değil de mesela şu şekilde bir tarama yapalım. EMA 50 değeri yukarısında olsun EMA 100'ün. Sonra EMA 100 değeri de üstünde olsun EMA 200'ün. Bu şekilde tarama yapalım. Burada da Tron'da varmış. Hemen bakalım. Veya şuradan. Gördüğünüz gibi şu an EMA 50, EMA 100'ün üzerinde, EMA 100'de, EMA 200'ün üzerinde. Yine aynı şekilde buradan da buradaki değeri 200 olarak ayarlarsak, buradan tekrardan EMA indikatörlerini tekrardan eklersek farklı ayarda şunu da 50 olarak eklersek gördüğünüz gibi. Yani burada birden çok indikatör ekleyerek çoklu tarama işlemlerini yapabiliyoruz. Bu tarama işlemi daha yeni ekledim. Şimdi bunun için bir de basit hareketli ortalamayı ekleyeceğiz. Bundan ayrı olarak bir de şu şekilde bir tarama yapmaya çalışıyorum şu an. Şu an bunu daha önce eklemedim. Şu an geliştiriyorum.
Bu da şu şekilde bir şey. Mesela burada RSI var, MFI var, MACD, Stokastik, Stokastik RSI, Bollinger Bandları, daha sonra EMA, SMA, daha birçok indikatör olacak. Burada da aynı şekilde böyle bunları ekleyip herhangi istediğimiz indikatörleri buraya ekleyip daha sonra bunlar üzerinden tarama işlemlerini yapabileceğiz. Yani buraya daha fazla indikatör eklenecek böyle. Şu an bu biraz büyük bir tarama olduğu için gelmesi biraz gecikecek. Şöyle tekrar gelirsek. Burada da grafik formasyonuna tekrar yenilerini ekliyorum. Burada Break Retest taramasını ekledim. Bunu nasıl kullanacağımıza bakacağız. Trend line'larla alakalı güncelleme yaptım. Onları da kontrol edebilirsiniz. Şimdi bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.